Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün bir sürü video çekmeye başlıyorum. Videolara başlıyoruz abi. Evet, ben artık video çekmeye başlıyorum. Bir sürü video atıyorum abi. Siz sevinin diye. Evet. Bugün Stick War Legacy oynayacağız. Abi Stick War. Ne oluyor lan? Kapat şunu. Hmm. Ben bu oyunu oynamıyordum. Çılgın. Bir bas çılgını. Heh. Ölüm maçı mı? Tamam. yirmi beş tane ise oho o zaman her şey fullüm. Okçu da önemli. Evet. Oy, neyse o zaman çok güzel. Bir tane ver arkadaş şunu. Şuna bas. Sonra bir tane daha okçu. Bas bas. Oyha, bu ne? Koşun! Ya bu biraz geç geliyor. Şu Spartalı. Uy! Başarım kilidi açılanıyor başarımı. Bak. Oo. Şunlar yetmedi biraz. Bu benim. Kral benim. Evet, saldırmamız lazım hemen. Evet. Saldırın! Bu sefer de saldırmayın. Siz saldırmayın. Ben onlara bir tane mızrak atıp geliyorum. Hayır, atamadım mızrağı. Lan atamıyorum. Mızrağı atamıyorum. Şuna baksana, mızrağı atamıyorum daha. Oyunu öyle bir unutmuşum ki. He, uy! Yıldırımlandı. Bu arada, bu arada oyuna yeni güncelleme gelmiş. Uy! Neresine girdi o? Mızrak bir yere girmedi. Şey mi çağırsak? Boş ver. Gidelim. Sen yerine geç. Hepiniz toplanmışsınız. Kralınız geliyor. Şimdi sıra sende. Sen git mızrağını at. Hepin mızrağını atanlar e, ölmek düşmüyor. Mızrağını atanlar ölmüyor yani. Mızrağını atamayanlar içlerine giriyor. Kuleye yıkmaya çalışıyor. Uy! Tam Spartalı'nın kafasına girdi. Yok. Spartalı'nın kafasına girdi. Spartalı devi koruyor.
Tamam, sen de atabildin mızrağını. Hep bir kişiye, herhangi bir kişiye girmesi lazım o mızrak. Biz böyle oynuyoruz oğlum oyunu. Biz bu oyunda neler yapmadık? Bize en güzel karakterler mi gelmedi? Neler olmadı? Hatta bende devin en, en iyi kıyafeti var. Şu bitsin. Dal abi dal ya. Bu neydi? Saldırın! Dur oğlum, iki tane gelsin, iki tane, iki tane de şeyimiz var. Bu arada size soru sormaya başlayacağım. Öyle daha eğlenceli olacak. Bu yüzden okullara gidin. Okullarda hatta matematik sorusundan bayağı çok soracağım. Matematik soracağım yani. Matematikte çarpma mı soracağım. Benim kaçıncı sınıf olduğumu bilmiyorsanız söyleyebilirim. Ama benim gene kırk aboneye ihtiyacım var. Bu arada kırk abone olunca hep hani şu salatalık videosu var ya. He işte onun nasıl kesildiğini öğreteceğim. Salatalık o kadar iyi nasıl kesildiğini hem de daha fazla daha iyi olur. Günlük ben kullan, kullanmıyorum. Yapamıyorum. Ama yapıyorum da işte biraz çalışmaları yapıyorum. Şimdi saldırın. Ya devler mevler ben hiç. Oğlum keşke kalkan olsa ya. Oğlum benim, oğlum ben neredeyim? Evet. Bas. Bas. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Öldürmezsiniz. Ay yıldırımlar, yıldırım, yıldırım. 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 Olamaz. Yıldırım çarpar şunu. Uy. Saldırın. Yıldırım çarpsın şuna. Bir yıldırım çarpsın. Abi yıldırımlar lazım bize. Abi yeniyoruz, var yeniyoruz. Ben şunu yaparken siz de gidin onları öldürün. Kule! Ne diyor? Bu arada benim İngilizcem var, ne dediğini anladım şu an. Hadi! Hadi! Yes! Tek başıma çalıştım, hiç kimse bana. Chest, chest, chest. Chest. Sonraki round oynayacağız. Win versus ben. Sen, you sen demek. Mi? Bakın ne dedim abi ben? Devde bende bunun kıyafeti var. Bunu alabilirim de. Benim diğer hesabımda bu var. Ve bu, hepsinde bu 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 var. O en güzel bu değil mi ya?
Ve, ve bunun da bu eşyası var. Bununki yok. Devinki şey ben çok kötü devinki ama kazma kazmanınki de çok güzel. Kazmayla oyunu yendim. Oyunu bitirdim yani. Dur mağaza yanımıza girelim. Abi. Colette. Sıfır tane. Abi çok güzel lütfen. Bak gözlerimi kapattım. Ya hiç güzel şeye gelmemiş ya abi. Ya ben bu kutulardan hiçbir şey, hiç güzel bir şey gelmemeye başlamış. Abi sizce hangisini alalım ya? Buzu mu alalım? Bir de bende oyunda çok kötü bir sorun var. Bu sorun nasıl oluyor? Bak, bak şimdi hepsine bu kıyafeti giydireceğim. Ha abi şu kuleye neden bir şey yüklenmiyor? Bu kule neden hiç güzel olmuyor? Hakikaten en güzel kıyafetlerini yapalım. Sen de busun. Aslında dur lan bu bu. Yani bu. Ne yapıyorum? Hem bu şey turu olabilir. Bilen güçlendirelim. Oo şey modu. Koş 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 koş. Tam salır. Tamamdır. Lan koşsana. Evet. Oğlum iki tane zombimiz vardı. Onlar da gitti zaten. Bak bu üç kişi yener abi. Gerçek bak diyorum. Siz Spartalı yenmiş. Biz Spartalı sanki yenemeyeceğiz.
Gelin lan. Abi üçe tek de alıyorsunuz. Bu, bu hile. Üçe tek yendim bu. Öyle bir güçsüzler ki. Oha, üçe dört yendim. Ya sen ne yapıyorsun ya? Abi bak. Bir şunu yapacağım. Şunu yapamıyor muyuz ya? Şu başarıyı nasıl yapamıyorsunuz? Ya yeter abi ya. Bu ne ya?
Man the fort.
Manifort diye bir sürü adam yollayalım. Hepsine de bas abi şeyi. Bas abi bas. Para bol zaten. Bir sürü para var. Hatta dur on üç bir sürü alacağım ya. Bütün parayı buna. Tamam gidelim. Adamdan çok az şey gelmiş bu arada. Oha bak bunlar bizden şey adam. Üstüne dikkat ettiyseniz şey var.
Attack.
Saldırın! Uy şuna bak. Oo, bu ne? Bir şey söyleyeyim mi?
Archidons, fire!
Zam mı yapacağız? Ya biz zam... <laughs> Archer Fire diyorsun diyorsun da biz yemesini yemiyoruz. Abi şu an yenemezsek kanalı kapatacağım. Öyle bir şey şu an iddia ediyorum. Yenemezsek hatta şuna bir sürü bas. Bağırmayın, kulağım çınladı. Kulaklarım patlayacak az kalsın. Yes! Çok güçlüydük, yendik. Ne oldu he, bizi yenemezdi. Bak kanalı kapatmadım. Zane. Aslında bu Zane değil ya. Zane miydi lan bu? Ya şuna bas. Şuna bas. Çok güzel. Abi şimdi bir tek dev kaldı. O devi de yollamayız. Ay bu ne? Ay. Yani böyle. Gele diyor. Bir sürü adam bastım. Arkadaşlar geliyor. Evet devam ediyoruz. Oo. Oğlum ben gittim. Bir adam saldırıyor bize. Ya yapacağınız şu. Bir tane mızrak atamıyor musun? Sana mızrak atalım. Ben abi saldırıyorum arkadan kuleye. Hatta kuleye böyle girilmesi lazım. Hey!
Yıldırım! Yıldırım çakıcı eşya. Uy. Abi bunu yeneceğim ben. Bu yüzden. Abi bunu niye kullanamıyorum? Arkadaşlar ben şey kazma gücünü kullanamıyorum. yirmi dört tane var, kullanamıyorum. Saldır sen saldır. Üç tane bekledi, ben nasıl yenerim? Diyorum ben. Arkadaşlar diğer oyunu bekleyin. Diğer bir tane daha oynayın. Almost Do Wars. Evet, Do the Wars çekiyorum. Abi siz bu, bu Do the Wars'ı çok istiyordunuz abi ya. Yorumları yazmıyorsunuz ama ben anlıyorum. Neden anlıyorum? Çünkü bayağı izleniyordu ya. Bir de çok fazla like atın, ben çok izleniyordu yani. Bu arada ben size verdiğim taktiği kullanıyor musunuz Do the Wars'ta? Kullanıyorsanız yorumlara yazın. Azıcık sesini kıs. Bu arada ben yani video tamamen sebebi bir şey. Boş ver. Şimdi abi benim ben bir tane silah buldum bu arada. Gizem. Şimdi abi biz gizem gizem yapacağız abi. Gizemimiz var. Ben bir tane gizem göstereceğim size. O mağaranın fotoğrafını da çektim ben hatta. Hatta ben o mağaranın fotoğrafını da bile çektim. O mağara ne neydi? Neredeydi o? Şunu şöyle yap. Heh, şu mağara. Bütün böyle dağların arkasını gezeceğiz çünkü, çünkü orada da gördüm. Ve bize tabii ki de bu araba yardımcı olacak. Bu arabayı neden modelleme yapmadınız abi? Arabanın tekeri yok bu arada. <laughs> Tamam, ters dön diyoruz. Abi adam adam adam! Lan senin boynun kırılmıştı. Ne oldu ona? Ne yapayım? Geri düzeldi işte, kırılmamış. Ya sen ne yap- nasıl bir şey adamsın ya? Gel senden silah bulmaya gidiyoruz. Ne silahı? Sen kim kullansın silahı? Ben silah kullanmayı bilmediğim için sen kullan. Aa şu da işte. Geldik. Al silah. Geldik. Bay bay. Buna bilin.
Hı! Bak şimdi şurada bir bir silah yok gitmiş. Lan biz araba mı olmuşuz? Burada ben nereye girdim? Ben bir yere girdim mi? Uy. Diğer taraftan çıktım mı? Adam beni bekle. Hey. Böyle yap. Hiya. Çık. Tam bu dağ değilmiş ama araba, en azından arabayı gösterdim. O arabayı biliyordum. İlk önce a, araba gizemini bulduk. Şimdi silah gizemi. Adama bir, bir birazcık konuştuk adamla. Bakın şimdi şöyle yaparsanız şu üstteki şey dolar. Şöyle yapın. Ama bizim bir tane Formula bir bulmamız lazım. Formula bir de bulunmuyor ki. Bilmiyorum, belki de. Ben bu arada bu oyunun gizemcisi oldum ya. Bir sürü gizem buldum ben bu oyunda. Hepsini size gösteremem. Diğer videolarda gösteririm anca. Yarın da video gelecek bu arada. Uy! Uy! Bak üstteki şey doluyor. Bak üstteki şey doldu, gördünüz mü? Kırmızı oldu. Yere. Siz anlamamış olabilirsiniz, boşver. Anlamanıza gerek yok zaten. Evet. Geldik. Ağır çekime tıkladım yanlışlıkla. Aa! Uy, silah burada. Bu ne silahı? Ne bileyim ben. <laughs> Bak ben bu kayalığın fotoğrafını çektim. Abi şuna bak ya. Tam bak şu. Şu yer var ya. Tam bu deniz. Tam bir denizin tam bu taraf. Hatta oğlum orada bir, bir şey var lan. Benim olduğum yer nerede? Benim olduğum yer nere? Şuna bak. Bak. Biz buradayız. Ve burada bir silah var. Bu silah kimin gerçekten burada unutmuş olabilir. Ya da birisi burada çalışma da olabilir. Bilinemiyor. Şimdi diğer gizemimize geliyorsak, bu gizemi aslında ben göstermiştim de. Ama yapmamıştık bunu. Aslında bu gizem değil ya. Ama araba bulma gizemi sizin için yararlı olabilir.
Bu arada siz benim yapmadığım bir şeyi merak etmiş olabilirsiniz. Şuna bak ya, bu kadar büyük şey olamaz. Hatta şu çalılı fotoğrafını ben çektim ya, hatırlıyorum. Evet, bu burada arabamız var. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir yeni araba alıyoruz. Evet, terk edilmiş ama bir o kadar çok güzel bir arabayla gideceğiz. Şimdi göstereyim. Gidiyoruz. Evet, bizim arabamız bu. Arabayı ters çevirip süreceğiz. Anahtarı da bende zaten arabanın. Kapat şu telefonu. Evet arkadaşlar, arabamıza bindik. Arabayı ters çevirdim. Gidiyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Bu arabanın modelini de yapmamışlar ya. Evet, arabayla gidiyoruz. Neden üstte kras çünkü? Abi suda gidiyoruz. Abi neden suda gidiyorum? Anlamadım. Oo, Lamborghini, Lamborghini. Adam, adam. Adam. Hayır. Beni neden bıraktın adam? Adam gidiyoruz. Güzel değil mi adam? Ya sen neden beni bırakmıyorsun ya? Bana ne? Bak vururum ha. Bak senin bu arabayı satacağım ben, tamam mı? Hatırlat, bu arabayı satacağız biz. Para lazım çünkü bana. Ya para diye neden benim arabayı satıyor? Boş ver, seni tavuk başı etmeyeyim bak burada. Benim sesimi dinle. Gel. Gel. Sen benim sesimi dinle. Ben niye araba sürüyorum? Bu arabayı satmamız lazım. Bu arabayı satacağım. Çitlere de ödemedim ya. Daha ben o evin çitlerini daha yeni ödedim. Ben bu eve niye geldim? Bu kayalıkların ar ar arkalarında bir şey var mı? Bak senin boynun kırıldığı yer. Uy! Böyle olur işte. Böyle adam olman lazım. Adam böyle olmaz çünkü. Satmıyorum arabayı, ben gezeceğim. Hadi. Koşun!
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben den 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 den. Gidiyorum. Hayır. Dur, ne olur dur, ne olur dur, ne olur dur, ne olur dur. Kaça gidiyorsun? Ya geri çıkardın arabayı gene. Ben arabalar çıkarıyorum demedim mi demedim mi? Söyledim, ben hatırlıyorum. Ya git. Du du du. Dur dur bekleyin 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 arkadaşlar bekleyin. Aa, orada yangın var, orada yangın var. Gerçek yangın var. Yangına mı gideceğiz? Evet, sen yangın tüpü olarak seni kullanacağız. Ya ne yapıyorsun arabaya ya? Araba durmuyor, ben ne yapayım? Ya araba durmuyor. Ne? Ne? Ay gidiyor. Aferin sana. Arabayı sen güzel sürüyorsun. Ya burası neresi? Amerika mı değil mi? Eko şimdi. Abi burası Amerika'ysa ne o zaman benim direksiyonum burada olması lazım değil mi? Bunu düşünmemişler. Yangın değilmiş, fabrikaymış. Oha bu ne? Vallahi bir çok kötü şey yaşadık. He mezarlık. Geldim. He, ya hayır. Adam beni bırakma. En azından yavaş gidiyor. Ne oluyor? O da... Ya araba sen bana çarptın. Hatırlıyorsunuz değil mi? Siz hatırlamanız lazım. Bu yeşil araba her yere çarpıyor. Hatta hatırladınız mı? Bana çarpma, bana çarpma. Abi herkes bir yere çarpıyor. Bu nasıl bir şeydir ya?
Motel mi? Ondan neresi? Motel mi değil mi? E, e, kırmızı ışık mı yanıyor, yeşil ışık mı yanıyor belli değil. Şu şu moda aç. Kaçla gidiyoruz? kırk. kırkla gidiyoruz. Hayır burası olmaz, burası olmaz, burası. Gerçekten burası olmaz. Abi burası olmaz, burası olmaz. Lütfen burası olmaz. Lan burası yerine girdik. Burası olmaz. Lan burası olmaz. Bu tarzı nereye kadar şey yapacağım daha? Dur. Aa buraya daha bak daha şey yapıyor. Daha araba takla açıyor abi. Abi ne yapacağız? Hayır. Ferrari ile kaçacağız. Tüt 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 tüt. Bu değil. Tüt tüt. Hayır. Bu araba lazım. Ferrari. Ferrari. Hayır. Bas oğlum. Burası olmaz. Kaçın. Gel. Ah. Gene git. Git. Bas bas. Bas bas bas. Helikopterle kaçsak mı? Yok yok. Basın! Bas! Kaçış böyle olur. Beş yıldızla kaçıyorum. Atlattık. Ben sağ sol kontrol ediyorum. Bize kaldık adam. Ne yapalım? Oo, çıkıyoruz çıkıyoruz kaç. Bay bay. Ferrari arkadaşlar bizi beş yıldızdan kaçırabildi. Çok güzel kaçtık bu arada. Benim ödülüm nerede abi? Şuna bakın. Helikoptere düşürmüş. Bu kadar kötü helikopterle oynayamazsın ya.
Helikoptere bu arada püf diye ses geliyor ya. Helikopterler patlıyor. Düşüyor ya. Birbirlerine çarpıyorlar. Bir şey ha yok. Ona silah sıkıyorlar. Hatırlıyor musunuz? Biz, biz düşünmüş müydük? Ne etmiştik? Evet. Abi artık buraya istediğimiz gibi girebiliyor muyuz? Oy. Girebiliyoruz. Hmm. Tankı satmayacağım ya. Ben buraya helikopter almak için geldim. <laughs> O kadar Ferrari macerası şey için. Ferrari macerası. Oğlum ben bunu kontrol edemiyorum unuttum. Heh, böyle. Ben bunun şeyini hatta sürebiliyorum. Dön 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 dön. Dön. Ne biz ne yapıyoruz? Koş. Abi dur. Bekleyin arkadaşlar. Ay. Dur abi. Tamamdır. Şu kamera. Ne? Nasıl? Hayır. Olamaz. Patladın mı? Bin bin. Yaşıyor musun? Hayır. Pervane. Patladı. Olamaz. Hepsi senin yüzünden pervane. <laughs> Pervane yüzünden gitti. Bu niye böyle? Hayır. Çok sinirlendim artık bu hayata. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve güle güle bay bay. Abone olmayı da unutmayın ha.